Kardeşlerim selamünaleyküm. Bu videomuzun sponsoru Forstro. Zaten kanalda videosunu çektik, gördünüz. Sesinizi etmeyin. Sitenin ne kadar katlattığını biliyorsunuz. Öyle diyem ki hepiniz katlayasınız. Vallahi bu itemleri sadece Forstrop'ta düşürebilirsiniz. Aha izleyin görün. Bismillah hadi.
Bas amına.
Allah'ını.
Sêrdî etar digo ez qurbana gundê Zeko bim.
Sitede TLH promosyon kodumu kullanarak da %5 artık Forstrop bonus kodumuz %35 oldu. Hadi hayırlı olsun Beke.
Sêrdî etar digo ez qurbana gundê Zeko bim.
Evet arkadaşlar.
İbi benim yeter mi keyfi?
Gel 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 gel, sanayi pozu gel, sanayi pozu gel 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 gel.
Sanayi Spor, evet toplandık yine.
Enes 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 kendine bakma tuşunu biliyor musun? Videodayım ne? Videodayım, dışarı çık. Enes. Gel yanımıza F5 bas. Yanımıza gel F5 bas.
Enes'in ayağı nasıl kokuyor amına koyayım ya.
<laughs> F5 bastın mı Enes?
Neyse.
Bir iki kere falan bas, kendini görüyorsun kameradan böyle. Gel abi.
Gördüm gördüm.
Sanayi spor. Tala çek baba. Çek baba Tala.
Çıkıst.
Enes kameraya bak mal.
Kameraya bak kameraya.
Nereye bak ha?
Heh.
Ha. Çek baba pozu.
Çıkıst.
Ya çıksana ibne.
Çok iyi çok iyi. Dur gelsin gelsin sanayi spor.
Kız da geldi, kız da geldi.
Sanayi spor
Çıkıst.
Ha insanlar
sanayi. Oy oy.
Beyler.
<laughs>
Geçen oynatayım bunu. İstediğim hareketi yaptırayım. Şov yaptırayım. Ben de mala bir vurayım. Edi yerinde çıkar. Evet.
Bekle, ilk ben alan ortaya yol yapacağım. Almayın, almayın.
Tamam, almıyoruz almıyoruz.
Enes yatağı sen koruyacaksın ha.
İnşallah.
15 <laughs> 15 tane gidiyor. Tamam, nasıl, nereden aldık? Buradan mı? Blok.
Enes sen de blok blok ayarla kardeşim. Bu yatağı kapatmak için. Şey yap ha Enes, bu şey var ya, obsidyen bilirsin.
Tamam kardeşim ben.
Onu şey yapman lazım.
Siz bana oğlum bir tuşa bastım şeylerim gitti lan. Gözükmüyor hudum. Onu ne yapacağım?
F1.
Heh.
Ben de geliyorum dur. Kıdırsınlar. Aha kırmızılara bak. Hepsi dışarıda. Git kır.
Kırdım. <laughs> Kırdım valla.
Ha ha ha.
Sedat en sağlam malzeme hangisi kanki?
Kanka ben kendimi aşağı attım ki adamlar demir şey almıyorlar. <clears throat> Kanka nasıl en sağlam?
Yani zor kırılan bir şey.
Kanka zor kırılan obsidyen de onu alamazsın.
Tam ondan en sonraki dayanıklısı cam mı ne?
Kanka dur bakayım blok.
Obsidyenden başka dayanıklı mı var amına koyayım ya.
Ya oğlum koruyacak bir şey ya.
Ya şu an hardened clay al. Ondan sonra cam al. Azıcık daha yün yapam. Yün yapam ki adamlara gidebilelim. Yaşasın takım oyunu.
Uçurdum birini. Diğerini de uçuracağım. Ananı düştüm ya. Sedat iki kişi kalmışlardı. Benle oynasam var ya.
Kanka dur gazma mazma alayım ki adamlara sağlam gidek ha.
O zümrütü kim çaldı?
Al al yerde. Tala.
İyisiniz ha valla.
Dur gazma al. Adamların base'inde ne vardı bana çabuk söyle.
Base'inde daha hiçbir şey adam gibi kurmamışlardı. Gel. Sadece biraz kapatmışlar o kadar. Gel ben önden oynayacağım. Bende bir şey yok çünkü. Ben önden oynayacağım. Sen kır tamam mı? Gel.
Bana az demir at hele, demirim hiç yok.
Bende yok zaten amına.
Dur bir dakika. 40 iron. Oo, bana 40 tane demir lazım.
Bir kişi oraya gitti.
Enes şu upgrade'leri kanka yandaki adalar var ya, onlara yol yapıp diamond alman lazım. Şimdi aklıma. Ya eşek camlarla niye yol yapayım? Camlarla bunun üzerini kapatsana. Bomba cam.
Ya zor mu kırılıyor?
Buna bomba atarsa bütün tahtalar uçururlar. Camı atarsa uçuramıyorlar.
Birini uçurdum. Orospu çocuğu gördü.
Mükemmel. Beyler hepimize diamond kılıç yaptım. Chest'e koydum sizinkileri.
Beyler ikisini de kestim.
Kesince diamond kılıç var ha.
Sedat ikisini de kestim.
Gelin gelin gelin. Kaç kişiler ki oğlum? 3 kişi değiller mi?
Ananı sikeyim. 3 kişiler de ikisini de kestim.
Enes, Enes, base'teki sandığın içinde şey elmas kılıç var ha.
Birini aşağı düşürdüm.
Elmas kılıcım var.
Birini aşağı düşürdüm. Diğerini de aşağı düşürdüm. Çabuk gel amına koyayım.
Gelin, gelin bekle gelin.
Arda arda kaç kişiyi düşürdüm ya. Birini daha aşağı. Hadi siktir be. Oğlum milleti sikiyorum burada amına.
Oğlum buradan buraya nasıl? Yol var mı? Aman koyayım çok tehlikeli bir yol burası, dur. Şuradan buraya yol yaptı. Ha yapmışlar kavatlar. Aa beni aşağı atabilir. Oğlum bunlar ez la. Bunlar kim amına?
Vallahi es.
Bak ben tepelerine TNT atacağım, tamam mı? Bekle.
Ben demir kılıcı aldım ha. Daha kolay öldürürüm amına.
Bak şimdi ben gidip Tala yaklaş, tepeleneceğim, TNT atacağım bunlara.
Benim tahta kılıcı şeyim var ha, kazmam var, haberin olsun.
Tahta kozman.
Eri.
Kız zekeri ejderhayı babet derçi yap. Tala. Gel tam base'in üzerinden TNT atacağım. Ya, sen yakın mısın?
Aaaa! İnşallah burada düşmem, ben burada çok korkuyorum. O kadar şey yap.
Girici.
Geldim, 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 geldim. Nereye TNT kurak? Gelemiyorum ben.
Gel gel oranın üzerine gel. Gel gel üzerine gel. Üzerinden gel. TNT'leri bana at. Ana, bak sen bana kazman var mı?
Var.
Tamam gel bana. At bana TNT'leri. Bak sen buradan aşağı doğru adam geliyor. Sen buradan aşağı doğru koşacaksın. Ben TNT'lerle patlatacağım. Ver TNT'leri. Kaç tane var? Üf senin Allah'ına. Buradan ne? Bak bak gel buraya gel buraya gel buraya gel. Gel buraya. Bekle şimdi.
Patlattı mesela hepsini ve hepsini patlat. Patlat hepsini amına.
Bekle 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 bekle. Tek tek patlatacağım, bekle. Sen yavaştan in. Yavaştan in aşağı doğru. Aa yatakları açtı, yatakları açtı. Kırdım kanka.
Hadi amına koyduğumun oğulları. Siktirin gidin buradan.
Hadi siktir.
Amına. Sıradaki.
Hadi.
Abi biz mi kazandık?
Gel buraya gel. Nerede o piç?
Al bak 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 şimdi ne yapacağım bak. Ortada kalsın pezevenk.
Hadi, hadi sen de böyle. Sıralı.
Ha, Enes. Enes gel gel adam arkasına gel gel gel. Ortada kaldı. Tala kışkırtma.
Enes gel bununla dalga geçek gel.
Shift bas kışkırt Tala, shift bas kışkırt. Dur bekle kırt. Ben onu bak uçuracağım şimdi. Bak karışma Allah'ını ben uçuracağım Tala. Uçuracağım şimdi onu, çık.
La dur dalga geçek biraz la. Nerede?
Tala hazır mısın? Adam uçuyor. Adam uçuyor Rıza Baba.
Talha gümletiyorum.
Beyler o şeref bana salsanız ama.
Hop ölmedi.
<laughs> Ölmedi puşt ya.
Bak şimdi bak ona.
Beyler ben bombayı nasıl alacağım lan?
Enes gel bunu öldür Enes, çabuk çabuk.
Ne?
Bombayı nasıl alacağım?
Ne bombası? TNT mi?
Adam öldü oğlum, adam aşağı atladı amına.
<laughs> Ya.
Oğlum bu çok easy oldu lan.
Tala. Bir 40 tane daha yün yapın, o sandığın içine koyun. Belki yetmeyebilir. Hemen gelip alalım. Ki bu yetmeyecek galiba. 30 tane kaldı. Talha yakınlaştın mı?
Hı?
Yakınlaştın mı ortaya?
Tala sal onlar bana. Tala ey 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 Tala'ya bak boyuten emir ya.
Yakınsın dur.
İyi la valla Tala ayıpsın. Başını ayıp.
Enes al amına.
Tala. Bak ortaya yol yaptım. Direkt gelip şey yapabilirler ha.
Beyler adamlar direkt Diamond adasına gitti ha bak direkt Diamond adasına gittiler.
Ortaya yol yapan gördünüz mü hiç? Ortaya yol yapan gördünüz mü?
Yok.
Gidelim direkt.
Yellow direkt Diamond. Aa bize geliyor kanki, Yellow bize yol kurmaya çalıştı haberiniz olsun.
Yemin et.
Valla. Diamond'dalar ikisi şu an. İkisi bizi kesiyor.
Ortaya yol yapan kimse yok. Orta bizde, sakin.
Beyler Diamond'da sarılar gelmeye başladı beyler. Çabuk çabuk ben tekim.
Gelsin tamam gelsin oğlum, buradayız amına.
Oğlum ok mok bir şey yok mu fırlatam şu işlere?
Enes tam kapat oğlum burayı, sen burayı kapat, boş ver siktir et gelsinler amına. Aa geliyor.
Yatağı kapat ha. Yatağı kapat ha.
Çabuk adam geliyor aha. Şunu da al bir dakika. Şunları da al.
Lan mavi geliyor, mavi geliyor, mavi geliyor, mavi geliyor.
Tam gelsin.
Onu bana yolla, onu bana yolla, anasını sikeyim onu. Sarı atlayacak.
Oğlum Yellow geldi.
Tamam.
Sarı atlayacak, sarı atlayacak. Yunan üzerine çıkalım çabuk Yunan.
Oğlum adayı kapatmamış amına koyayım ya.
Tala ben bu yatağı kuruyorum.
TNT var. Blok it yap, blok it yap, blok it yap.
Kestik.
Kırdı, amına koyayım, kıracak, kıracak. Ya anasını siktiklerim ya. Oğlum.
Sanki demir kalmadı ki. 5 demirle cam yapmaya çalışayım.
Tala.
Tamam beyler ne yapıyoruz?
Tala yün var mı? Yünün var mı? Sarıları direkt kırmaya gideceğiz. Ben TNT alacağım bir tane.
Oğlum aa bitti bizimki, yatakımız yok.
Bizim yatağımız yok.
64 tane yün var.
Ölürsek gider.
Ha o zaman ben güçlendirmem lazım burayı kanki.
Tala.
Sen buraya kale kursana, kimse gelemesin buraya.
Al. Al, gel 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 gel. Galeye gideceğiz, sarılar gideceğiz, sarılar bize. Al şunu. Biriniz de şunu alın, gelin benimle. 2 tane TNT'm var. Anasını siktim bu sana. Çok uyuzuma gittiler var ya.
Orospu evlatları bekle.
Kanki TNT'yi nasıl yapsınız? Ayık mıyım ki amına?
Kanka 8 tane gold'la alınıyor.
Yürü gidek siktiğimin evlatları ya.
Geliyor ha, adam geliyor.
Gelsin.
2 tane TNT'm var. Base'e kadar şey,
Kanki bir dakika ben onlara şimdi bir teşkil yapacağım. Gelsinler. Bir tane daha demir Tamam.
Oraya buraya daha gelmezler. Ağaca kur, ağaca doğru git.
kanka. Ağaca kimi? Direkt atla ağaca, direkt atla. Oo ben öldüm. Aa öldürdük lan, çok güzel, çok güzel, gel. Aa ölmemiş piç. Arkamızdan gelecek. Onu öldürmen lazım.
Sedat bende bir tane ejderha bombası var ha.
Göremiyorum ki.
Fireball var bende.
Tala Tala base'ine koşak mı? Koş.
Bir dakika.
İki tane TNT'm var.
Koş patlat direkt, koş patlat, koş patlat.
Ben öleceğim, ben öleceğim.
Tamam koş patlat sen. Orospu çocuğu beni düşürdü.
Ya amına koyayım ya.
Ben mi kaldım?
Hmm. Ya bak yatakları bitmiş.
Mustafa sen.
Bütün bloklar kırılmış ya. Tek hamleye bak. Kör oldum.
Bekle iki tane bomba yapam gideceğim şimdi izle.
Pişleri.
Aha.
Ya.
Basmayanın anasını avradını satam gelin.
<laughs> TNT'm var mı?
Yok. Hayır baba.
Talha sen de mi öldün?
Uçurdu beni piç.
Ben base'lerine gittim direkt kör oldum amına koyayım.
Gelin lan.
Pişler upgrade yapmış.
Oo buralar düşürmüş lan.
Enes git şunlara saldır da amına koyayım yeter ya.
Aa buradan almış.
Enes. Koş koş adamlara koş koş.
Giden mi lan?
Ha git git.
Maviye gir, maviyi kır.
Nereye?
Ya koş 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 koş.
Adamın amına koydu, koş. Koş. Yataklarına at, doğru at onu, yataklarına doğru at.
İyi yol al hele. Gel hele gel. Ve izle izle fake izle gel hele gel. İyi gel hele gel. Nereye kaçsın? Oğlum gel lan 2 1 gel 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 erkek sen gel. Sen bir yol al hele.
<laughs>
Ananı satam kaç oğlum ananı satam gel vs. Come on. Come on. Come on.
Enes'in amına koydu.
Oğlum la iki tane daha vursam verirdi ha.
Enes'e sadece osurdu amına.
Oğlum ben Minecraft bilmiyorum gelin.
Neyse. Demek ki başkasının yarrağını görmeyen kendininkini balyoz zannedermiş. Hadi eyvallah.
Aa.